Sizlerle zehirli yastık oynayacağız.
Oyunun konusunu anlat.
Onları biliyoruz. Diyelim ben bunu seçtim. Ben bu yastığı seçtim. Rüzgar'ın gözü tabii kapalı oluyor. Rüzgar da geldi bunu seçti. O da diyelim başka bir yastık seçti. Bunu seçti. Ben diyorum bu yastığımı seçtin. O diyor güvenli. Ondan sonra o diyor sen bu yastığımı seçtin. Eğer zehirlediysek kaybediyor.
Efe bence diğer eşyalar da olsun. Ne dersin?
Hayır oğlum. Diğer eşya var.
Tamam.
Hadi.
Kameraman bir keser misin? Gel neyi zehirlesek?
Ha.
Ben de zehirlen sırası.
Rüzgar Bey neyi zehirleyeceksin acaba?
Zehirlediğini zehirledin de tamam.
Zehirledim.
Tamam sen geç buraya şimdi Rüzgar.
Tamam.
Rüzgar kapa lan gözünü.
Aynı şeyi zehirlersek ne olacak?
Eşşoğlu beş kulak.
Bir şey olmaz.
Efe.
Tamam zehirledim.
Efe de zehirledi.
Zehirledin mi?
Aha.
Tamam. İlk sen.
Zehirledi.
Tamam ilk ben.
İlk Efe.
Bu.
Güvenli.
Güvenli.
Sen seç.
Bu.
Güvenli.
Güvenli.
Bu.
Güvenli.
Güvenli.
Seç. Güvenli hangisi? Güvenli.
Şuradaki arkadaş güvenli.
Bu.
O da güvenli.
Güvenli.
Tamam seç.
Zehirli.
Zehirlendi. Tamam.
Zehirlendiği için Rüzgar'a bir tane. Rüzgar bana bak. Dur.
Ben de bunu zehirlemiştim.
Tamam. Ne?
Bunu.
Biliyorum zaten o kadar şöyle bir çaktım zaten belli oldu.
Ha. <laughs> Tamam hadi başla.
Hadi.
Rüzgar Bey. Bir önceki tur kaybettin.
Zehirledim.
Hadi.
Sen de zehirle.
Kapa lan gözünü. Eşşoğlu beş kulak.
Zehirledim.
Zehirledi.
Hadi.
Başla.
İlk sen ya.
Sunum.
Tamam. Bu.
Güvenli.
Güvenli. Şöyle yandaki.
Güvenli. Şu.
Güvenli.
Güvenli.
Sen de.
Şunu mu seçecek?
Bu.
Güvenli.
Bu. Güvenli.
<laughs> Sen de.
Başka kalmadı ki. Ha.
<laughs>
La harbi başka kalmadı.
Seçmişsin.
Şu kaldı bir tane.
Bu kaldı bir de şu kaldı.
Yok şu kaldı.
Neyse sen bunu seçtin ya.
Şu kaldı.
Sen kendini kim seçtin mi? Kendini kim seçemiyor.
O zaman
Hayır.
Sen normalde neyi seçmiştin? Ne?
Şu.
Bunu. O zaman sen de buna dokunamıyorsun.
Şimdi son bir round kaldı.
Efe de bunu seçmişti.
Ben de bunu seçmiştim.
Son bir round kaldı.
Son roundu da
Hayır hayır dur lan.
Hayır.
kameramanlığı Rüzgar'a devretmek istiyorum. Bir kere de ben savaşayım yani.
Hayır.
Dur lan dur.
Sen zehirle.
Zehirledim.
Zehirledi.
Geç.
Hangisini zehirleyeceksin? This one.
Zehirledim. Sen başla. Son.
Güvenli.
Güvenli.
Seç.
Sen seçini seçebiliyor musun?
Benim seçtiğim mi?
Ha.
Seçersen zehirlenirsin. Güvenli.
Güvenli.
Zehirli.
Zehirli.
Ya tüh be.
Tokatı ben yapıştırayım.
Şimdi
Tamam. Ben de yapıştırayım.
Ver lan şimdi rüzgara kal. Hayır lan sen yapıştırmıyor.
Hayır.
Ben sen yapıştırdın mı?
Hadi ilk önce kim bakıyor?
Tamam ben seçiyorum.
Tamam. Geç oraya bak.
Ya geç.
Efe arkadaşımız.
Şşt lan duvara bakacaksın.
<laughs> Tamam.
Duvara bak duvara.
Zehirledik. Şu şahıs.
duvara bakıyor.
Tamam zehirledim.
Geçler. <laughs> Zehirli Zeynel Ege. Duvara bak lan.
Ha.
Belli oluyor mu?
<laughs> Duvara bak lan.
Evet belli oluyor bu arada. Ben de zehirledim bu arada.
Bekle.
Siz o tarafta
Tamam zehirlemiş. Zehirlemiş.
Tamam.
zehirledim. Bir dakika Efe sen şey yap da.
Hadi bak.
Arkadaşlara göstereyim.
<laughs> Yeni.
Tekrar seçiyorum. Yürü git lan.
Efe bir daha yaparsan eleniyorsun, kameramanlık sen geçiyor. Ele. Okey.
Hadi başla.
Ben.
Bu arada işte.
Hadi seç.
Evet.
Kendi seçtiğini seçemem. Hadi.
This var. Zehirli. Bu zehirli değil mi? Bunu seçiyorum.
Seç. Güvenli.
Yerine koy lan.
Sen seç lan. Güvenli canımın içi.
Bunlar kardeş bu arada, şu iki şahıs.
Belli oluyor mu ya? Nasıl seçeceğim? Kendi seçtiğini seçemiyorsun demiş.
Se.
Güvenli.
Onu seç. Onu seçtim. Onu.
Üçü de olmaz. Üçü de olmaz. Şunu seç. Şunu seç.
Ben bunu seçeceğim.
Zehirli.
Bu muydu?
Evet.
Yoksa bu muydu?
Buydu.
Foto giyiyorsun.
Yok. Tüh be.
Gel. Gel. Tamam.
Kameraman atıyor.
Evet düzelt lan. Ağzına vurdum çocuğu.
Yürü. Ben ama Allah döverim seni.
<laughs>
Efe. Sen bu tarafta şöyle dur.
Tamam.
Bak ya.
Ya bakmadım, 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 bakmadım.
Dur salla. Tamam.
Zehirledim.
Zehirledi. Kıracağım lan hayvan.
Dur bekle ben hemen gideyim.
Hadi.
Sen geç.
Ben de yaptım şimdi ona da yap.
Efe. Efe.
Ben de yaptım şimdi bir tane de yap.
Tamam.
Tamam.
Zehirledi.
Hadi başladım bu.
Güvenli.
Ne?
Tamam. Seç.
Bu arada affedersiniz de siz salaksınız.
Güvenli.
Öyle pis bakıyor ki.
Bu.
Güvenli.
Hadi.
Sarı kola. This one.
Güvenli.
This one güvenli.
Tamam. Zekim. Arkadaşlar
Kalmadı lan.
Şu.
Bir de şu.
O zehirli zaten.
Bir de şu.
Sen seç.
Sen seç.
Oğlum bu da zehirli.
Arkadaşlar ne yaptıklarını gördünüz mü salakların? Kamera çekiminde gördünüz yaptıkları salaklıkları.
Hadi sen de.
Oğlum bu zehirli.
Dokun. Hadi.
Allah'ım öleceğim ama.
Dokunma.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Zehirli.
Güvenli. Nerede bunu seçtin?
Evet.
Ben de.
Şimdi ikinize de tokat geliyor bu arada.
Hayır.
Evet.
Efe tut.
<laughs>
Ben bir kameramı tokat atıyorum. Tutmak yok.
Tamam. Eşoğlu beş kulak. Eşoğlu beş kulak.
Tamam tutabilirsin.
Arkadaş şimdi Efe.
Hayır oğlum daha ikinci turdayız.
Doğru.
Bir tur daha var.
Doğru. Dona arkada.
İlk ben gideceğim, ilk ben gideceğim, ilk ben gideceğim.
İlk ben, ilk ben.
Hayır ya.
Bekle şuna.
Tamam ben tuttum.
Göster bir. Tamam. İyisin lan Efe, helal. Onu tuttuğun için.
This one.
Tamam.
Ya başla ilk önce.
Bak şu an git lan tekrar. Hadi tamam.
Zehirli.
Ya tüh.
Gel gel.
Şimdi Şimdi kameraman Efe.
Gel tutar mısın?
Ha yok.
O kadar da nasıl?
Tamam.
Efe.
Kameraman Efe Karadere.
Tamam ilk kim gidecek?
Dur lan.
Bak. Dur bekle.
Efe
Göster.
Gösterdi mi?
Abi geç şimdi. Geç lan.
<laughs> Geç lan kaleye.
Varanançi.
Efe şu arkadaş.
Tamam.
Tamam gel. Son başlayacağım.
Hadi başla.
İlk baştan direkt elenmek istediğim için bu.
Güvenli.
Ben de. Güvenli.
O sende. Güvenli.
Zehirli.
Bir şey diyeceğim. İkimiz de aynıyı tuttuk.
Ha?
Ben unuttum.
Evet hayır kendini ki şey yapamıyorsun.
Ben şunu tutacaktım.
Gene dayak yedi.
Ver şimdi sıra ben.
Kurallara aykırı.
İşte elini indir.
Tokat yiyen tokat atmış oluyor. Bu ne biçim oyun arkadaş?
Tokat ye, tokat at. Geç lan kale.
Kale? Arkandan nah çekti.
Kanka şu arkadaş.
Tamam.
Gel.
Ben ne yapıyorum?
Geçtim değil mi?
Aha. Kavga yok.
Aha da şu eş.
Tamam.
Gördü Rüzgar.
Hayır görmedim.
Gördü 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 gördü
Yok.
Tamam.
gördü gördü
Tamam. Öncekinde gördüm doğru.
Sonum.
Öncekinde
Gördüm son.
Tamam.
Haku bu. Zehirli.
Şu.
Güvenli.
Sen de. Bu. Güvenli.
Gel.
Güvenli. Burada yok.
Tamam burası.
Şura var, şura var.
Şurası da var. Şurası da var.
Kesin bu yukarıya yapmıştır. O yüzden
Zehirli.
Lan hayır, zehirli değil, zehirli değil.
Zehirli. Onu seçtim.
Mal. Onu seçmedin.
Onu seçtim.
Ha,
Kamera kayıtlarına bakın.
Kamera kayıtlarına bakın.
Abi bunu seçti.
Hayır, Allah çarpsın ben bunu seçtim.
Nasıl? He.
Ne oldu?
Abi sen mi bunu seçmiştin?
Hı hı.
Ha.
Allah'tan.
Efe bana yumuşak var.
Tamam bugün.
Bugünlük bu kadardık. Arkadaşlar kapanış.
Dur, Kanal sahibi benim.
Kanalı sahibine.
Hemen arkadaşa bir tokat müdahalesi. Tamamdır, tokat vuruldu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.